Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün konumuz ülkemize katkıda bulunan kişiler. Bu dersimizde ülkemize katkıda bulunmuş kişileri tanıyacağız. Hazırsanız başlayalım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Ben Mehmet Akif Ersoy. Ulusal marşımız olan İstiklal Marşı'nı yazdım. Şairim. Bu sebeple vatan şairi ve milli şair unvanları ile anılırım. İstiklal Marşı şiir yarışmasında konulan 500 liralık ödül nedeniyle başlangıçta katılmayı reddettiğim yarışmaya arkadaşımın ricası üzerine katıldım. Ödülü ise Kızılay'a bağışladım.
Ben Nene Hatun. Rusların Erzurum'u işgaline karşı halk direnişinin simgesi haline gelmiş Türk kadın kahramanıyım. Savaş çıktığında henüz 20 yaşındaydım. 3 aylık oğlumu evde bırakarak şehrin savunmasına katıldım ve ülkemin savunmasına katkıda bulundum. Türkiye'de ilk defa Anneler Günü'nün kutlandığı 1955 yılında Yılın Anası unvanını aldım.
Ben Zihni Derin. Ülkemizde çay üretimini başlatan kişiyim. Kimya ve doğal kaynakları öğretmenliği yaptım. Rize'de yaptığım araştırmalar sonucu bölgenin gelişmesi için çay üretilmesini destekledim. Yurt dışından çay fidanları getirdim. Ülkemizde çaycılığın gelişmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasa çıkarılmasını istedim ve başardım.
Ben Engin Arık. İstanbul Üniversitesi Fizik Matematik Bölümünden mezun oldum. Türk fizikçisiyim. Bor ve toryum madenleriyle ilgili çalışmalar yaptım. Enerji ihtiyacını gidermede toryumun temiz ve ekonomik bir ürün olacağını söyledim. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'ne girdim. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi Türk grubunun başkanı oldum. Evrenin yaratılış teorisi Big Bang'den Türk fizikçilerinin faydalanması için büyük mücadele verdim.
Ben Naim Süleymanoğlu. Olimpiyat ve dünya şampiyonu halterciyim. Spor otoritelerine göre tüm zamanların en iyi haltercisiyim. Lakabım yapıca ufak tefek ancak çok güçlü olmam nedeniyle cep Herkülüdür.
İlk dünya rekorunu kırdığımda sadece 15 yaşındaydım. 3 kez dünyada yılın haltercisi seçildim. 8 kez dünya şampiyonu oldum. 46 dünya rekoru kırdım. Kendi kilomun 3 katından fazla kaldırarak efsane oldum.
Ben Jale İnan. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğuyum. Uzun yıllar devam eden programlı kazılarla Perge ve Side antik kentlerinin gün ışığına çıkarılmasına emek verdim. Çıkarılan eserlerin sergilenmesi için Antalya ve Side müzelerinin kurulmasını sağladım. Programlı kazıların dışında tarihi eser kaçakçılığına karşı çeşitli kurtarma kazıları gerçekleştirdim. Türkiye'nin ilk arkeologlarından Aziz Ogan'ın kızıyım. Zamanın önde gelen bilim insanlarından Mustafa İnan'ın eşiyim.
Ben Aziz Sancar. 1946 yılında Mardin'de doğdum. Orada ilk ve ortaokulu okudum. Liseyi Mardin'de bitirdim ve İstanbul Tıp Fakültesini birincilikle bitirdim. Daha sonra 2 yıl doktorluk yaptım. Amerika'ya geldim ve burada moleküler biyoloji alanında doktora yaptım. 2015 yılında kimya alanında Nobel ödülünü yaptığımız DNA tamirinin mekanik çalışmaları ile aldım. Yaşamak için ekmek neyse düşünmek için kağıt odur. Ben Mehmet Ali Kağıtçı. Türk kimyager ve kağıt mühendisiyim. Türk kağıt sanayisinin kurucusuyum. Kağıtçılık öğrenimi görmek üzere Almanya'ya gittim. Orada selüloz ve kağıt fabrikalarında çalıştım. Türkiye'de kağıt, karton, ambalaj kağıdı, gazete kağıdı üretecek bir fabrikanın projeleri benim yönetimimde hazırlandı. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesi'nde kağıtçılık dersleri verdim. Ben Vecihi Hürkuş, Türk pilot ve mühendisim. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisiyim. Türkiye'nin ilk yerli uçağını ürettim. Kurtuluş Savaşı'na katıldım. Özellikle İnönü ve Sakarya Savaşı sırasında çok başarılı keşif ve destek uçuşları yaptım. Bir Yunan uçağını da indirdim. Daha önceki savaşlarda bir de Rus uçağı indirmiştim. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan pilotum. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra İzmir'de yeni teyyarecileri eğitmeye başladım.
Nuri Demirağ, Türk girişimcisiyim. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları inşaatının ilk müteahhitlerindenim. Türkiye'nin 10.000 kilometrelik demiryolu ağının 1250 kilometrelik bölümünün inşasını gerçekleştirdim. Ve bu nedenle Mustafa Kemal Atatürk Demirağ soyadını verdi. Hayırseverliğim ile tanınmış bir iş adamıyım. Türkiye'de ilk uçak fabrikasının kuruluşu, ilk yerli paraşüt üretimi gibi ilkleri gerçekleştirdim. İstanbul Boğazı üzerine köprü yapılması, Keban'a büyük bir baraj yapılması düşüncelerini ilk kez gündeme getiren kişiyim. Özellikle havacılık sanayisinde başarılarım ile anılırım.
Ben Sabiha Gökçen. Türkiye'nin ilk kadın pilotlarından biriyim. Dünyanın da ilk kadın savaş uçağı pilotuyum. Atatürk'ün manevi kızıyım. Adım İstanbul'un ikinci havalimanı olan Sabiha Gökçen Havalimanı'na verilmiştir.
Evet çocuklar, bugün sizlerle ülkemize katkıda bulunmuş kişileri konuştuk. Onları kendi sesinden tanıdınız. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.